Ee, ne yapıyorsun?
Düşünüyorum.
Aradığında telefonu halası açarsa olacakları biliyorsun.
Biliyorum. Ama ne yapabilirim Danişa? Böyle daha fazla bekleyemem. Onunla konuşmak istiyorum. Aslında bir an önce onunla evlenmek ve onu bu eve gelin getirmek istiyorum. Ama görünürde hiçbir şeyin çözüleceği yok.
Bak, bu konuda yol almak istiyorsan eğer annemle değil, babamla konuşman daha doğru. Çünkü annemle konuşmakla bir sonuç elde edemeyeceksin.
Yani sana göre babam yardımcı olur mu?
Biliyorsun, babam Fiza'yı çok seviyor. Hanya da Fiza'nın kardeşi, o yüzden babamın bunu sorun edeceğini hiç sanmam.
Sanırım haklısın. Hem ayrıca aynı aileden biri daha işine gelir. Aramızdaki bağ daha güçlü olur.
Babamı çok iyi tanıyorsun.
Dalga geçme Daniş.
Ciddiyim. Fiza. Fiza.
İrem,
Hmm.
neyin var? Bana hala kızgın mısın?
Neden? Kızmam mı gerekir?
Tamam bak, senden özür dilerim.
Bak, özür dilemen gerekmez. Ben senin arkadaşınım. Ve böyle kalalım istiyorum, yengem ol istemiyorum. Demek istediğim bildik yenge olayı.
Bunu ben de istemiyorum. Sen de benim böyle olmayacağımı biliyorsun zaten. Sadece beni huzursuz eden bir şey vardı ve seninle paylaşmak istedim.
Paylaşmak istemeni anlayabilirim. Fakat lütfen annemle ilgili yanlış bir düşünceye kapılma.
O artık benim de annem. Sen hiç merak etme. Bir daha asla olmayacak. Sana şikayet etme şansı vermeyeceğim. Barıştık mı?
<laughs> Bak, bu elbiseyi yeni aldım.
Seni bu eve gelin olarak getirmiş olmam sana yaptığım bir iyiliktir. Yoksa kimse senin gibi bir kızın yüzüne bile bakmaz. Sıradan yüz hatları. Dahası beş para etmez bir ailenin kızı. Bunu kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Orada ne yapıyordun sen? İrem'in aklını çeliyordun değil mi?
Hayır anne. Neden hakkımda böyle düşünüyorsun?
Çünkü gördüğün gibi burası benim evim. Tabii ki düşünürüm. Neyse. Hadi git kahvaltı hazırla hemen.
Kahvaltı mı?
Ne oldu?
Seni duyan eden de sanki sana kahvaltı hazırlamanı değil de sırtında çuval taşı dediğimi düşünür.
Hayır hayır anne, bununla ilgisi yok. Ben as...
Sen bu evin gelinisin. Mutfağa artık senin girmen gerekir. Öyle değil mi? Bu artık senin sorumluluğun.
Evet anne.
Hey, sen neden kahvaltı hazırlıyorsun? Anne! Sen bırak, boş ver. Anne!
Ne var?
Bak şuraya.
Bu nasıl olur, sana ben yaparım demiştim. Sen niye mutfağa girdin?
Sen bırak hanım. Bekle, ım, telefonu içeri bırakayım, sonra ben mutfağa girerim.
Ne var? Neden bu kadar şaşırdın? Sanırım artık bir şeyleri daha iyi anlamışsındır. Ne zaman ne yapacağını, kiminle ne konuşman gerektiğini.
A- anne, neden yapıyorsun bunu?
Çünkü senden hiç hoşlanmıyorum. Benim hayatım boyunca hayalini kurduğum ideal gelin imajına hiç uymuyorsun. Ama böyle devam edecek. Tabii ki sen oğlumu bırakana kadar.
Bana bırak. Ben hallederim. Sen çekil. Hadi, sen daha taze gelinsin. Git güzel bir şeyler giy.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.